Ayıp be. Doğru iyi bence lan. Ben başlayacağım YouTube'a bu isimle. <laughs>
Tamam, isim haklarını sana veriyorum.
Yok. Biz zaten birinde <laughs> Bak, benim hakkımı bana geri veriyor.
Al kullan.
Allah razı olsun. Cahilimden sonra bir şey bilsem her zaman Minecraft geliyor. Biri bir şey bilmediğim bir şey söyleyince her zaman Minecraft aklıma geliyor ya. C T R basınca koşuyor muyduk lan biz?
Aga be. Ee, hocam ilk oyunumuz neydi lan? Hangout e, Out Out muydu lan, neydi? Ha, New. Hangout New iki bin sekiz. Dur, telefon sessiz alayım da.
<laughs> İyi hatırlattın. Araba.
Güneşe bir bakar mısın? Kör oluyorsun direkt.
Güneş. Aa! <laughs> Benim benim de gözüküyor. Ben şaka.
Acıdı. Burada bir ev var.
Sen şu an videoda mısın lan? Değişik çocuk.
Evet evet.
Hani giriş yapacaktın?
Ha, girişi unuttuk lan. <laughs> Dur.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün güzel oyundayız.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> takipçi oyunlarını oynuyoruz.
Aa binebiliyoruz. Aa, şuna bak şuna bak.
Yanımda bir üyemiz daha var. Bir dakika, yalnız motora yan biniliyor.
Bir... Aa.
Oğlum yatağa oturuyorsan
Oğlum bu oturmak değil de bildiğin böyle kara kara düşünüyor şu anda bu. Acaba sınavda ne yapsam?
değil mi?
Gel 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 gel.
Borçlarını düşürüyor abi. Borçlarını düşürüyor.
Ha, dur. Sen borçlarını düşünüyorsun, ben sınavı düşünüyorum. Sınavda ne yapsak <laughs> acaba?
Evet. Tamamdır.
Bu oyunun amacı ne?
Hocam sanırım tanışma oyunu bilirsin. Bak burada da ağlıyorsun.
Bu ne? Üzülme kanka, geçer zaten. <laughs> Oğlum bu ne? Çok iyi olmuş bu. Bunun gibi başka oyunlar da vardı.
Ay sen geç bakayım. Aa bak.
Ne kadar romantik. Keşke gece olsaydı ama olsun.
Oğlum bak Nub'un kafası çıkıyor bak.
Aa pizza düştü.
Ha siktir.
Nimetle şaka olmaz eminim ben size. <laughs> Aa tamam tamam.
Harbi düş. Aa pizzanın altı yok oğlum.
Evet. <laughs> Aa bu da devriliyor.
Malzemeden kısmışlar.
Devir devir devir. Haraç vakti oğlum. Haracınızı ödemezseniz dükkanınızı alırız başınızdan.
Ya başka bir şey yok, bu kadar.
Gel gel. Daha çok var. Şu karşıya var ya.
Ev mi?
Yani bu niye İngilizce? Türk oyunu değil mi lan bu?
Burada farklı bir animasyon var mı? Yok, aynısı.
<laughs> Oğlum bu ne lan böyle?
Abi şu animasyon olayı bence süper olmuş.
Hangi animasyon oluyor?
Oturunca falan böyle şey yapıyor ya. Farklı animasyonlara giriyor.
Ha güzel. Ama ben animasyon yapamıyorum. Burada animasyon yok galiba. Sen otur bir.
Evet, burada animasyon koymayı unutmuşlar.
Ha, eksi puanımızı kırıyoruz burada.
Evet. Tamam. Robux'lu bir şeyimizi alalım. yüz Robux güzel, beğendik.
Robux bir şey mi var?
Evet, bir tane buton gibi bir şey var ya ekranda.
Ya gel kardeşim ya da burada park var ya.
Shop'a da benzemiyor ama. Neyse.
Ah kayabiliyoruz.
Şu an tek olsam ben çıkmıştım bu oyundan.
Çok güzel kayıyor bak. Oba yüzün gitti şu an, yüzün yandı.
Hadi bak.
Aa yanından geçince kayıyor lan. Hop.
Evet evet. Ya orada işte gözetleme kulesi kardeşim, bilmez misin?
Onun içine girelim. Astronom oluyor. Neyse dur lan, bunun adı değil lan. Neyse oğlum bak çok şeye girdik.
Kaydırak oğlum.
Gel gidelim.
<laughs> Tamam oğlum, başka bir şey yok işte, bu kadar.
Ya gel ya, böyle mapler genelde easter egg koyarlar lan. Easter egg bulucusuyum ya. Gel.
Bu arada ben o game bir şey aldım ya. Bana hiçbir şey gelmedi.
Ha? Ben çıkıp girmen gerekiyordu. Aa otur otur otur. Alo.
Hop hop hop.
<laughs> Nasılsın canım? <laughs> Keşke bir şey olsaydı ya.
Oğlum bak çok tatlı bu, yok bu. Hepsinin aynı mı lan? Aa bunda ne yapıyor?
Ne yapıyor? Aynı aynı, hepsi aynı ya.
Değişik bir şey.
Bence çıkalım artık buradan.
Evet.
Gel yeter. Bitti.
Bu çok sevmiş.
Bir tane şey oyunumuz var.
Peki.
Lava değmeme gibi bir şey. Lav yükseliyor işte. Hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Neden?
Neden olmasın?
Bunun bir nedeni olmasın. Keseceğim mi buraları?
Yani dediğin şeye göre keserim kesmem ya.
Ev adresini paylaşayım <laughs> hadi kesin. Garanti olsun kesiyor. Tarık abim sen diş atmış. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Savaş başlar. Bence sunucunu atalım. Konuşuyoruz
Evet, Tarık'ın videosuna dislike atabilirsiniz. Video, video linkini açıklamaya koyacağım.
zaten. <laughs> Aynen.
Dislike atmayı unutmayın.
<laughs> Hypixel'de oyun oynuyor. Çok kötü oynuyor bir de.
Ay, beta'dan geldik yazıp şey yapabilirsiniz.
Allah.
Dislike atabilirsiniz. Ee, lav yükseliyor abi. Ee, ee, ölüyoruz. E, evet.
Kardeşim şimdi uçamak bizim hatamız da <laughs> oyun değil.
<laughs> Doğru, doğru.
Biz uçamıyorsak bizim hatamız.
Şu an kendimi bot gibi hissediyorum lan. Önüme koyulan parkurları yapıyorum.
Aa, takipçi Rozetini takıyor.
Oo, bakayım. Evet evet. Gördüm. O yüzden
Ben rozetini takmıyorum. Alsın moruk. <laughs> Var ama takmıyorum yani.
tam tabii ki de V I P alacağız bu oyundan.
Bir dakika dur dur. Bu ne çok güzelmiş lan bu. Map'in yapımcı, bunlar bir map'in yapımcıları mı? Şu arkada duranlar.
Aynen aynen. Bak altta yazıyor. Bak şu Alone Dark bizim Baran abi. Ama bu geliştirici ekipten değil.
Ha, moderatör yardımcı olan.
İdealsi yazmışlar.
Admin yardımcısı olan var ya, o değil mi lan? Şey var ya.
Aynen aynen.
Vay, yaratıcı.
Abi uçmamız mı gerekiyor ya?
Bak yine uçmamız. Burada bir şey yapmamız gerek. Sök bunu Can. Sök bunu. <laughs> Yardım et, lambayı sökmemiz gerekiyor.
Abi bence artık yeter. Oyunu... Bak o bug olmasaydı V I P alacaktım, tamam mı? Ama bug olduğu için yirmi Robux'luk şeyi alıp oyunu terk ediyorum.
Bak bir de bundan uçuyor ha. Ben yine dans edemiyorum. Dans yok.
Keşke çalışsaydı.
Bir kere daha bekleyelim ya. Bir kere daha bekleyelim ya. Ben şans veriyorum.
Bekleyelim. Abi cici kuş gibi bekliyoruz biz burada ya.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Bekliyoruz yani.
<laughs> Gene uçacağız.
Evet. Yok. <laughs> Çık çık.
Olmuyor ya. Neyse tamam.
Ben dedim ki uçamamamız bizim hatamız bence.
Ee, şimdi hocam bir tane buton game diye bir şey var. Yani ne oldu hakkında ben de hiçbir fikrim yok ama
İnsan videoda son öncesi oynar ya. Bana ne senin, ben bakardım.
bir heyecanı kalmaz. Mantıklı. Giriş ekranı güzel hocam. Çok iyi. Güzel kalkıyor.
Ben yine sana bağlanamıyorum.
Bu arada güzel ya- yapılmış gibi.
FETÖ'cülük yap.
Aa, Umut da geldi lan.
Ne diyor? üç dört defa sayfayı yenileniyor.
Videonun ortasında bir tane daha konuk geliyordur.
Hangi gün?
Alalım gelecekse.
Gelmiş.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Çok cızırtı geliyor.
Bugün anime kızları gerçek mi değil mi diye tartışacağız Umut. Aa bu ne?
Tamamdır, şimdi üçüncü oyunumuz ve güzele benziyor cidden.
Aha. Evet.
Beğendin değil mi?
<laughs> Daha yeni geldim ama. <laughs> Ben de.
Evet, çok güzelmiş. Çıkalım yeter.
Oy, bu kadar mı oğlum, daha dur.
<laughs> Şaka.
Oyunun anne mı? Şaka mı?
Aa, oğlum kim bastı lan?
<laughs> Şaka. Aa basınca şey mi değişiyor?
Aa, hız geldi abi bana.
Aa harita var. Bence yükseğe çıkmamız gerekiyor.
Ee, abi yükseğe mi çıkmamız gerekiyor? Bence butonu bulacağız çünkü <laughs> oyun ana bir dakika lan burası
Bence. <laughs> Yükseğe çık.
Çık.
Garip bir yer. Sanmıyorum abi. Aha su
Aha.
Yükseğe çık.
yükseliyor. Ne oluyor lan?
Abi.
Bence butonu bulacağız ama hocam.
Bana ne ya, siz oğlum. Ben takımın yapısı.
Ama fint buton olurdu ya. Garip. Ama iyi.
Abi ben bir daha bastım. Aa kırmızı bir
Aa.
Buton var lan.
şey oldu yerler.
Evet fark ettim.
Ay yükseliyor. Yukarı çıkmamız lazım.
Lav yükseliyor. Ha.
Abi iyi de köşede durursak gene s- ölmeyiz ki. Biraz saçma ama.
Kardeşim
Oğlum ben bu arada kırmızı bloğun altındayım lan.
video öncesi çok güzel oyunlar var diyor. <laughs>
<laughs>
Bir daha basıyorum.
Abi nasıl dalga dalga bak görüyor musun? Su.
On.
Aa harita değişti lan.
Bence dışarı çıkmamız gerekiyor. Bence dışarı çıkmıyor. <laughs> Aa, Umut tam bir liseli gibisin ya, şu karaktere bak.
Bence de. Benim aa gitti.
Fakırız biz, fakir.
Fake, fake at, fake.
Bence fazla basmayın abi.
Aynen.
Ben bazen geliyor, bir şey söyleyeyim mi?
Yok abi ya sanmıyorum. Oğlum sende neden hız var ya?
Aa troll var lan burada.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Bende mi?
Bana hız gelmedi.
Ben de niye yazar? Onu...
Aa.
Bende de yok.
Ne?
Evet. Oyunda ne olduğunu çözebilen var mı?
Ya buna ba- ya sadece buna basıp duracak mıyız?
Aa.
Aa.
Hayır robot gitti. Basmayın oğlum, basmayın. Kim basıyor? Bizden biri değil. Bir yabani var.
Ben basıyorum.
Basma.
Ne basıyorsun?
Aa kılıç. Gel.
Sakat mısın sen ya?
Gel.
Oğlum adamın kılıcı var.
Sal lan beni.
Kılıcı nereden buldun manyak?
<laughs>
<laughs> Allah'ım.
Abi bunlar çok hızlı gidiyor ya.
La.
Kılıç nereden lan? Hakikaten ya geliyor manyak.
<laughs> Gel buraya.
Ya vuruyor mu bari? Aa vur öldürdü. <laughs> Thanos gibi.
Abi oyun amacını çözemedim ama bir, bir gelecek var.
Ben de çözemedim ama kılıç geçirebilirim.
Bir gelecek var. Bir emek var.
Ya bu nasıl parkurlar ya?
Tamam ama parkur yapıyoruz ne oluyor?
Ha bir de para var oyunda.
Evet parayla ne yapıyoruz?
yedi bin param var. Kod falan bir de. Bir...
Uuu.
Aa, izleme çalışıyor bu arada. Kod da var.
Can can gel gel.
Aa ne yaptın lan?
Bu ne?
<laughs> Bir tane şey aldım.
<laughs> Nasıl aldın onu?
Al şu şey kutu var orada, kutuyu açın.
Abi nasıl aldın bunu? Aa bak.
Bu çıktı.
Aa. Hakikaten
Aa kutu filan da düşüyor.
Yok kutuyu alıyorsun oğlum marketten.
almadı. Aa aldım ben de.
Nereden aldın lan? Ha shop'ta mı?
Abi, hı hı.
Bu bu kılıcı nereden buldun manyak?
Aa.
Ben bulurum.
Abi ben mi göremiyorum ya? Yok bende.
Ben bana yeşil geldi üstündeki gibi ya. Tam uydu.
Ha kasa açtım.
İyi.
Gel buraya.
Kardeşim. Aa kılıç var. Oğlum sen bittin oğlum. O kılıcı almayayım senden. <laughs> Bu yüzden yukarı çıkmak zorunda.
Yukarıda mı kılıç?
<laughs> Yukarı
Evet bu
Abi bende bu arada
gidiyorum çıkartayım.
yüzden yukarı.
hız yok.
Aynen bu itte kılıç olduğu için hızlı çıkabiliyor.
Aa.
Ya Umut öldürme bizi ya.
<laughs>
Yürü git. Ya öldürme oğlum bak.
Kılıcı olan güçlüdür.
Kardeşim maymunlar birlikte güçlü olmak <laughs> rahattır bak.
O. O zaman tamam. Maymunlar. Ha, bu kadar. Bir, bir kere bir kar oldu. Aa, bu geçen de gelmişti.
Evet.
Ee,
Yo bu hiç gelmedi.
Geldi ya.
Abi sal beni ya.
Geminin orada tırmanırken. La vurmadım ben.
oğlum kılıç vuruyor otomatik olarak. Senin vurmana gerek yok.
He. Aa kırmızılık geldi.
Ah.
Evet.
Öldüm.
Mal.
Oğlum başka oyun yok mu geçebileceğimiz?
Var var. Hocam e, son iki oyundan ümitliyim. Çıkalım. <laughs>
Evet, teşekkürler.
Evet, gelin bakalım.
Buradan...
Abi sunucu durumu falan var.
Oo güzel, güncel.
Yapmışlar agam. Burada animasyonlu yapımcılar var galiba. Trail yani yani hoş.
Hoş geldin. Hoş yer.
Bak şu yazı fontu güzel.
Güzel güzel. Hoş geldin müzeye gir ve Türk müzesini gör.
Aa güzelmiş.
Abi bu donate'i sen mi paylaştın?
Gel gel.
Hayır.
Bu geçenki oyunda da vardı.
Abi o kit ya.
Evet.
Hazır mı?
Aynen aynen hazır.
Hadi girelim.
Gelin gelin bir şey alalım. Alamıyoruz.
Oo, ne yazıyor? Müze gezisi.
Burada Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı var.
Pakistan, bunu bilmiyorum. Bu Poğaçistan galiba.
Cahil çünkü ya. Koy. <laughs> Oğlum müttefik onlar salak herif.
Evet, bir ülkeye hakaret ettim kaç.
Abi şuradaki bayrağa bir baksanıza.
Biraz
Oğlum Kuzey Kıbrıs bayrağı niye bu kadar küçük?
Oğlum kötü şeyler bunlara bakmayın bakmayın bak bayrak alçaklar.
Harbiden. Harbiden neden abi?
Bu ne?
Siyasete gelecek.
Küçük bir de bir de ayrı şey var.
Hmm, hainlik bir de ya.
Helal o.
Abi diğerleriyle aynı değil bu arada.
Hadi siz devam edelim biz.
Kurt işareti var hocam. Türkiye haritası var.
Osmanlı bayrağı galiba yanlış oradaki.
Aa bir dakika.
Hatta
Helikopter, tank. Hadi. Ay ama giremiyoruz ya.
Tabii ki de giremezsin kardeşim. Ben müzede girebiliyor muyum?
Hocam biz sürmemiz yok mu?
oğlum o buranın yeri değil.
Müzede, müzede bir şey sürmek en sevdiğimiz aktivite.
Bunlar hocam şimdi Türk yapımı mı?
Evet.
Oğlum Roblox'a bunları kim aktardı?
Evet.
Adam yapmıştır belki.
Hangi deli?
Hocam yani
Yapmıştır.
Ya
bence iyi yani.
Rehberimizi dinleyin arkadaşlar. Bak rehber gidiyor şu anda bak.
<laughs> Evet evet.
Yan yan gidiyor.
Ha, hocam size soru sorabilir miyim?
Ne yan yan? Hocam tuvalet nerede? <laughs> Hocam benim tuvaletim geldi.
<laughs> Hocam bura nereye gidiyor?
Gel gel. Bir dakika dur burada bir, bir birkaç eser ve Osmanlı'ya alakalı şeyler.
Evet. Abi şurayı da bir gezelim tamam mı? Şu koridoru full gezelim.
Bu ne?
Askeri biz dost.
Oğlum bu nasıl bir bayrak?
Abi ata baksanıza.
Osmanlı, Osmanlı atlısı.
Ya kardeşim bana ya Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Ata bak.
Sen yap lan bunları.
Oğlum silah.
Sen yap. Allah Allah.
Yapamam abi cidden emek var burada. Ama t- t- toolbox sanki ya bak bazı şeyler toolbox.
Ya
Yes.
ne olsun oğlum, adamlar gerçekten yapsınlar mı?
T S K mı?
O ne lan düşünmek.
Oğlum.
Abi bir şey diyeceğim. Askerlerin donu silinmiş.
Sen de öyle.
Yo, donlar bizde var.
Bak bak şuraya bak.
Ha girdim.
Kardeşim dokunmayın yeter.
<laughs> Girdim.
<laughs> Dokunmayın.
Abi buraya duvar koymayı unutmuş.
Oğlum.
Değil mi? Bakayım. Aynen tamam giriliyor.
Oğlum bunların kıyafetleri güncel değil mi?
Aa, bak, bak burada bir boşluk var. Ben boşluğu doldururum. Hadi bak.
Heh tamam.
<laughs>
Tamam hocam.
Samet'i burada bırakıyoruz.
Burayı da bırakın.
Bazı aa buraya da girebiliyoruz. Gelin gelin.
Tamam oğlum oraya girip ne yapacağım?
Abi sizde var mı bunların donları?
Evet.
Evet.
Şunların. Ciddi misin?
Bunlar havada duruyor bu arada.
Senin için fesatsa biz ne yapalım?
Oğlum cidden bende şu an yok. Neyse.
Hepsinin donlu kıyafeti var.
Bir de biraz yerden yüksekler ha.
Silahları bile var.
Ayakları yere değmiyor.
Evet.
Ama takılıyor.
Ha, bunlar şey.
Osmanlı tüfeği var hocam. Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan kılıç var.
Oğlum bunlar aratıp mı baktı?
Ee, bir sürü asker.
Hayırdır hani?
Hocam tamam şu oda galiba son oda gibi duruyor.
Yeni yerler yakın zamanda eklenecek zaten her gün.
Buradan da başka yerlere çıkıyormuşuz.
Bence girin. <laughs> Aynen yok abi.
<laughs> Bu kadar.
Tamam.
Girebiliyor musun?
Yeni yerler yakın zamanda eklenecektir. Zaten her gün oyun geliştiriyoruz. Lütfen sabırlı olun. Bence hocam donate hak ediyor ya.
Bak bir şey. Oğlum bu müze devler için yapılmış aslında.
Ama donate yok. Bak İzmir bak. Yine <laughs> memleketimiz var burada.
Nerede o?
İzmir ne alaka?
Türkiye'de ürettiği Altay
Ha
Ha.
tankı.
izle izle.
Üretiyor. Ya bu çocuk valla cahil ya.
Kardeşim üzülsün. Ya bu müze devler için yapılmış ya.
Devler? Ha evet, anladım hocam.
Abi şunlara baksana büyüklükle.
Oğlum bak, Kıbrıs bayrağını taktım ben ya.
Oğlum şu bayrak da yanlış galiba. Osmanlı bayrağında yıldız var mıydı?
Onlar Osman bayrağı değil kardeşim.
Osmanlı bayrağı o.
Aynen abi.
Osman bayrağı değil. Kardeşim bak sonra yorumlara bize cahil diyecekler, taşıyacaklar bizi.
Osman.
Ben bunları tanımıyorum arkadaşlar.
<laughs> Ayıptır be.
Kes kes kes.
Oğlum bunların hepsi müttefik işte Can.
Oğlum seni alma fikri benden çıktıydı.
Bence ben atıyorum abi yüz Robux'u, yolladım.
Oo. Gelecek
Çıkmadı.
Donate var.
mi? Hop.
Çıkmadı.
Bence oğlum bir de Robux ona gitmiyormuş.
Donate
Aga be.
Aa dur bir şey çıktı.
ben Oha.
Güncelleniyor, bekle.
Sen
Oo, oğlum çok yavaş lan.
Aa ban bandana değişmiş.
Ha, lan.
bandana takmış bu.
Hayır takmadım oğlum. Askerlerin bandanasını mı çaldım yanlışlıkla?
Evet tak dokununca.
Hırkız var.
Ha çıktım lan. A-
Aa tamam, adam yüz otuz bağışlamış. Birinciliğe oturamadı, ayıp be.
Oturacağım lan. elli daha at.
Bu oyun yapımcısı kim?
Aman.
Benim sayemde kazandı bu arada. <laughs>
<laughs>
Şurada duran kişiler.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Oyun çok iyi olmuş lan bu oyun.
Hadi alt F dört.
Güzel.
Gelin şuraya bakalım ya. Gel gel şuraya bakalım. Belki easter egg vardır arkadaşlar. Oha şuna bak.
Ya oğlum ne easter egg'i ya.
Şuna bak. Şuna bak bak. Yıldırım çarpıyor.
Evet Samet sen takıl biraz. Son oyunumuz. Ee, beş oyuna baktık.
Bakın kaç oyuna baktınız ki?
Sen üçüncüsü gel- de geldin işte.
Ha, Robux yap.
Sesi çok fazla.
Oyun sunucu full.
Yani.
Ciddi misin?
Oğlum oyun tek kişilik mi?
Abi korku oyunu ya. Ben birlikte oynarız diye şey yapmıştım.
Evet oyun tek kişilik.
Korkmak.
Abi biz bunu geçen şey seste bakmıştık ya, bu oyun yapımcısı Türk mü değil mi belli değil diye.
Hatırlamıyorum. Ben bakmadım. Ee, ben nedense oyuna başlayamıyorum.
Aga başka bir oyun bulalım ben.
Tam bakın abi iki dakika o zaman. Olmadı bu oyun. Ee, şimdi şanslı bir... Siz de bu arada e, Discord'dan oyunlarınızı paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oynuyoruz.
Yalan.
Ee, Tycoon'ları oynamıyorum. Obiler de pek sarmıyor. Aynı oyunları sürekli atmışsınız. Ee, Lumberjack Simulator var. Tamam, ona girelim.
Aynı oyundan otuz tane gördüm.
Evet, bir sürü oyun spamlamışlar. Adminler çalışmıyor. Siz de moderatörlüğe başvuru yapabilirsiniz.
Mangal.
<laughs>
<laughs> Darbe yapacak.
Burada bize ne yaptı?
Evimizi atacak şimdi.
Umut'un adadan elenmesi için sıfır yok. Öyle değildi değil mi S M S numaraları?
Eğlenirken bir parça alırım bu arada sunucudan.
Şaka.
<laughs> Ben de
Sıfır. Den numara. <laughs>
<laughs> Aa!
S M S atıp ee,
Umut çık sunucudan diyebilirsiniz Umut Hocam. <laughs>
aynen.
Kardeşim.
Oyuna girdim. Günlük bir bonus verdim. Ses gene çok fazla.
Be-, oğlum, beni savunmak isteyenlere Destek atabilirler.
Ee, evet, bağlanın. Bağlanın dedim lan.
Tamam geliyoruz o. Lan Samet.
Stüdyo rehberlerimizden birinin yapmış olduğu bir oyun.
Hangisi?
Oo iddialı.
Hocam Dağlar Toolbox.
Hangi? Ya.
Ee,
Eleştirme geldi.
Karda toolbox falan.
kar zaten hazır particle abi. Default particle'dan. Elmas var lan.
Oğlum benim dışarı çık
Topladın mı elması? Güzel.
dışarı çıkınca canımız gidiyor.
Nasıl lan? <laughs>
Soğuk soğuk. Kış var kış.
God moddan birden düşüyor ya.
Kıyafet.
Aa, ha, Alon Dark da geldi lan. Baran da geldi.
Bunlar geliyor ki.
Ee, Rebirth Leaderboard var.
Benim ağacım.
Ee, Donate sıralaması var.
Samet o kadar ağaç var.
Abi bu arada ben burada birinci sıraya girmek için uğraşmam. bin Robux, bin Robux.
Kaç Robux var? Ya senin ya.
Geçersin lan diye gazlama abi. <laughs> Geçemem.
Geçersin. Sen yaparsın kral. Yaparsın be.
Yok reis. Yok yok yok. Kalsın.
Bence bunların hepsi yalan.
Abi bak şey olabilir mesela.
Hepsi gaz oyunu. Bence yaparsın.
Developer olabilir ya birisi. Burada bir tane hediye kutusu var lan.
Bence geçersin.
Aldım bakayım.
Bence geçersin onu.
Bu arada balta falan var lan. Envanter sistemi yapılmış galiba. Ağaç kesebiliyoruz mu lan?
Evet.
Dışarıda mı kesiyoruz ağacı?
Odun kestim. Evet, Umut ağacı kesti ama canını almadı, ben onları çaldım.
Bu arada canımız gidiyor gibi gözüküyor ama gitmiyor.
Oğlum kütük nasıl aldınız? Çünkü orada God moduz.
Ha.
Herhalde bizi biri vurabiliyor. Vurabiliyorlar bizi.
E ne oldu abi şimdi ağaç devrilmedi. Aa devrildi. Take it.
Aa kütükleri biliyormuş. Aa, bu açıkılacak inşallah.
Abi ağaçlar böyle yavaşça büyüyorsa tamam mı? Ben bu oyuna atarım iki yüz.
Ya iki yüz ne ya?
iki yüz lira yok. <laughs> Şey, hayır.
Bin atarsın sen.
Ya abartma oğlum, Allah Allah, batıracak bizi ya.
Oo bana vuruyor. Aha.
Oturacak diyene bak.
O kavga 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 <laughs>
İsmini değiştirmek zaten bir Robux.
Kova kova.
kavga kavga.
Kavga kavga.
Mahallemiz resmen ulan kim lan bunlar?
Hayırdır lan? <laughs>
<laughs>
Gelin lan.
Oğlum dur, öldüm lan ben. Gel geçen bana yapıştırdı. Hadi hadi.
Kavga kavga kavga.
Çemberden çıkmak yasak hadi. Kavga, dövüş.
Öleceğim. Öldüm.
Canım çok az.
Samet'e orta verdim.
Evet, odun odun kesme kavgasında.
Bence oyunun amacı farklıydı.
<laughs> Allah dövüyor. Yardım edin.
Abi neden karakterimiz tekrardan spamlandı, e, dataları tekrardan yüklemeye çalışıyor?
Ben ne bileyim.
O biraz saçma olmuş.
Oğlum beni dövecek.
Neyse.
Aa, ölünce ağaç oluyormuşuz. Bunu öğrendim.
<laughs> Açılıyor. Onun da bir tane oduncu gelip kesiyor. O ağacı.
Aa.
Uh, hello my friend, welcome to the Lumberjack Simulator.
Niye böyle oldu?
Peki.
Var oldu yine İngilizce.
Kapışalım abi.
First cut up.
Kapışalım abi.
Şaka, tamamdır.
Şaka demesen kimse anlamayacak şaka oldun ha.
Hını Oğlum bu hediye kutularından ne geliyor?
Bir dakika.
Para.
Abi ben odunlarımı satmak istiyorum ama biri beni öldürdüğü için galiba satamıyorum, odunlarımı çalmışlar.
Aynen, ben sizin odunlarınızı çöktüm ben, haberiniz olsun.
Abi bir
Oğlum,
Not olarak.
dakika.
oğlum grafik modu var ayarlarda menüde.
Aynen aynen, ben fullledim abi.
Fulledim.
Kör, kör modunu aldı beni abi, bir dakika. Normal alayım.
Bu arada Leyla Sencan niye hakikaten kör mod alıyor? Biz şey bizi fokusluyor sadece.
Sadece blur ekliyor abi. Height, height iyidir. Gölge ekliyor height.
Abi ben kör moda takılacağım. V I P'de ne var?
Ee, hocam yani emek var. Fakat yani oyunun design kısmı bence yani çok da şey değil yani, güzel değil. Ama tabii ki emek var.
Bunu bu yüzden bir Robux satarsın.
Tabii ki canım.
Tabii ki.
Yok olmuyor oğlum. Bu nasıl bir cimrilik?
Ben böyle YouTuber görmedim.
Ee, hocam ağaçların spam olma mekaniğini merak ediyorum. Ona biraz.
Bence ağaçlar bir daha doğmuyor.
Direkt böyle şak diye spam mı olacak yoksa e, Lumber Tycoon'daki gibi yavaşça mı?
Allah yaratıyor kardeşim.
Oğlum
Ağaçlar hiç spam olmayacak.
Yavaşça büyük.
Eymen'in amacı farklı ya.
Bak balta aldım bak. Balta aldım gel. Kapışalım Umut gel.
Bak Eymen'in amacı farklı bu arada. Yaklaşmayın ona. Eymen direkt bize vurmaya fokus.
Demir balta aldım. Kafana vuracağım gel. Kapışalım sana gel.
Bende de var. Bende de var. Bende de var.
Kapışalım abi gel. Gel gel gel.
Ben de aldım. Gelin bekle bekle.
Odun kesme kavgasında iki ölü. Hadi gel.
<laughs>
Gel gel.
Gel abi gel. Hayırdır lan?
Durun geliyorum bekleyin.
İki genç odun kesme kavgasında
Hayırdır lan?
Abi baba Eymen nasıl geliyor?
öldürüldü. Ne oldu Can?
Abi
<laughs>
Samet gel, Samet gel, Samet gel.
vurdular ya.
Oğlum Eymen'le kapışacağım. Sana ne oluyor? <laughs> Bismillah.
Abi bu arada Baran'a ne oldu abi?
Eymen'i de ben keseceğim abi.
Hiç o etrafta gözükmüyor.
Abi Eymen'i kestim kaçın. Ha, sen kimsin Alandar?
Kapışalım.
Abi, abi her gelen çarpıyor bu ne ya? Ben gidiyorum.
Gel lan buraya.
Allah Allah kaçıyor.
Level nasıl, level nasıl atlıyoruz?
Hiçbir fikrim yok.
Bu, o, ne, neyle olabilir Umut sence? Ağaç var. Düşebiliyor musun <laughs> neyle olduğunu?
Oğlum ben daha odun satamam. Ben de
Baran'ı öldürdüm abi ben. Oğlum birini öldürünce yaprak çıkıyor lan içinden.
Evet.
Evet işte ot, ot oluyor.
İşte ağaç oluyorsun.
Kafayı buluyorsun. <laughs> Umut <laughs> Bence odun güzel oyun bence ya.
Hocam yapma etme. <laughs> Davalı kalacağız.
Tabii
Aa, canın altına stoklanıyormuş odunlar.
Umut gibi bir işsiz varsa Allah.
O, o yağmur yağıyor lan.
Oyunda kasılabilirim. Ama gelişmesi lazım.
Evet.
Bence daha biraz gelişmesi lazım ya.
O işsizliği yapabilirim. Teleport ne işe yarıyor bakalım bir.
Aynen toksik oyuncu teleport spamlanmak oğlum ne olabilir ki teleport?
Tamam.
Abi yıldırım falan çarpıyor. Bence güzel yapılmış ha.
Hop hop
Ya Samet.
Cidden.
hop hop hop.
Samet.
Benim buraya. Bak bak odunlarımı çaldı. Allah. Oğlum dur dur tamam dur dur. Öldürme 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 öldürme.
Gel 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 gel.
Öldürme. <laughs>
Abi can otuz kilometre arkada farkla nasıl vuramıyorsun bana?
Gel lan buraya.
Vurabiliyor. Aa geçti.
Aga be girdi. Neyse.
Odunlarıma göz dikti şerefsiz ya.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi savaşı ben kazandım.
Ne?
Yo, odunları ben aldım.
Nasıl aldın?
Savaş benim.
Bekle lan geliyorum. Şu parayı vereceğim. Nerede lan o?
Odun sattıkça X P geliyor. Tertemiz.
Tamam abi yeter. Edit için bana acıyın biraz, tamam mı? Ee, kaç dakika olmuş bakayım bir. otuz beş dakika olmuş abi bana. Gene bana girdi Island oyunundaki gibi. İyi, hayırlı olsun.
Kısa. Abi ben bir video çektim dört gigabayt işte.
O yüzden ee, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar.
Sen video çekmiyorsun ya. Bak.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi yazabilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah! Kendimi asabilirim.
Gel lan buraya. <laughs>
<laughs> Amına koydum.
Gelin lan. Kesin.
Aa!